Uydurulan dinin temellerini Şafi attı. İyi bir araştırma yapılırsa, bugünkü ehli sünnet fikirlerin ve hadisçi dini yapının temelinin ilk olarak Şafii mezhebinin kurucusu İmam-ı Şafii tarafından atıldığı anlaşılır. Şafii'den sonra açık bir Kur'an'ı hükmün bulunduğu bazı durumlar hariç, fıkhi bir fikri bir veya birden fazla hadise dayandırmak mecburi hale geldi. Montgomery Watt İslam Nedir? Aynı yargıyı İlhami Güler şöyle açıklamaktadır. Bu arada İslam dini düşünce tarihinde Kütüb-i Sitte ve özellikle Sahih-i Buhari'nin neredeyse Kur'an'a denk epistemolojik öneminin temelinde, Şafii'nin sünneti gayrimetluv vahye indirgemesinin büyük payı olduğunu unutmamak gerekir. Şafii'ye kadar birçok alim tarafından çeşitli şekillerde değerlendirilen ve sözlü akla tabi olan hadis kültürü, Şafii'den sonra yazım aşamasına ulaşarak bir nevi dogmalaşmaya ve önem itibariyle Kur'an'a yaklaşmaya başladı. Birinci Kur'an Sempozyumu, Arkan Tarihiyetul Fikril Arabi. Bugünkü sünnet anlayışının temelinin İmam Şafii ile atıldığını Osman Taştan şöyle anlatır. Şafii'nin çıkışı bu durumu değiştirdi. Şafii, peygamberin sünnetini toplumun sünnetinden ayırdı ve onu hukuki açıdan Kur'an'ın seviyesine çıkardı. İdealde bu, Hazreti Muhammed'in peygamberliğine maksimum düzeyde bir saygı duymak ve aynı zamanda hizmet etmekti. Gerçekte ise bu tavır, Hazreti Peygamberle onun toplumunun arasına kapatılması güç olan bir mesafe koymaktı. Böylece sünnet, vahiy potası içerisinde Kur'an'la birleştirilmişti. Artık yapılacak olan şey, sahabi sözlerini de sünnetle birleştirip vahyin kapsamına dolaylı olarak dahil etmekti. Sonuçta bu tür teorik gelişmeler aslında Kur'an'a mahsus olan vahyi önce sünnete, sonra da sahabi sözlerine teşmil etmişti. Bir diğer ifadeyle bu durum, kutsallığı ilahi kelam olan Kur'an'dan, beşeri kelam olan sahabi sözlerine kadar yaymaktı. Birinci Kur'an Sempozyumu. Mezhepler tarihine bu kitapta geniş yer ayırmak istemedik. Bunun yerine mezheplerin vardıkları sonuçlara ve bu sonuçların Kur'an'la çelişkilerine detaylı bir şekilde yer verdik. Mezhepler tarihini inceleyenler, Şafii'nin Hanefi mezhebine saldırılarını, Maliki, Hanbeli, Şafii mezheplerinin Ehli Sünnet adlı bir mezhebin dört ayrı kolu değil, fakat her birinin apayrı birer mezhep olduklarını anlar. Birazdan göreceğiniz tablolardaki yetmiş örnek de mezheplerin farklılığını göstermektedir. Aslında apayrı olan bu mezhepler, ilerleyen asırlarda siyasi otoritenin rolüyle ve siyasi otoritenin Nizamiye Medresesi'nin rektörü Gazali gibi etkili kişilerin de katkılarıyla tek bir mezhepmiş gibi gösterilmeye çalışılmışlardır.
Ehli sünnet veya sünnilik adı altında dört apayrı mezhep toplanmıştır. Ayrı olduklarına inanmayan aşağıdaki tabloları incelesin. Tablolardaki yetmiş örneğimiz az gelirse bu dört mezhebin hükümlerini karşılaştırmak için dört mezhebin fıkıh kitabı gibi kitapları okuyanlar tek adı altında toplanmaya çalışılan bu mezheplerin apayrı hükümleriyle birbirlerinden ne kadar ayrı olduklarını göreceklerdir. Allah bize tek bir din indirmişken, kendi aralarında binlerce çelişkiyi taşıyan mezheplerin dinle eşitlenmesi mümkün mü? Allah'ın apaçık, çelişkisiz, korunmuş kitabı yerine mantıksızlıkları barındıran, çelişkili, tahrif edilmiş ve insan yapısı olan mezhepleri din diye kabul etmek hiç doğru olabilir mi? Bu dört mezhebin ortak noktaları Kur'an'la yetinmemek ve dini fırkalara bölmektir. Hep birlikte Allah'ın ipine sarılın. Fırkalara bölünüp ayrılmayın. Ali İmran Suresi yüz üçüncü Ayet.